Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hamsili pilav yapıyoruz. Hamsili pilavlarımızı güveçte hazırladım ben bugün. Kişi başı porsiyonluk olarak daha güzel, sunumu şık ve hoş oluyor. Tabii ki sizler arzu ederseniz büyük bir kapta hazırlayıp dilimleyerek de servis yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben sunumu bu şekilde hoş olduğu için böyle yapmayı tercih ettim. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Hamsili pilavımız için güzel hamsilere ihtiyacımız var arkadaşlar. Biraz iri olduğu zaman daha güzel ve daha rahat yapılıyor. Fakat tabii ki biraz küçükleri ile de olabiliyor ama çok küçük hamsiler ile hamsili pilav olmuyor arkadaşlar. İlk önce hamsilerimizi ayıklayacağız. Fakat hamsilerimizi ayıklamadan önce ben pirincimi ıslatıyorum arkadaşlar. 1,5 su bardağı pirincimi kabıma koyuyorum. Bol suda yıkayıp üzerine ıslatıyorum. Pirincim ısı dura koysun arkadaşlar. Biz balıklarımızı temizlemeye başlayalım. Ben bir tane kaseye su doldurdum arkadaşlar. Ayıklamış olduklarımı hemen içine atacağım. Diğer kasede de hamsilerim var. Ona da su koydum. Bakın, baş kısmını kopartıyorum. Rahatlık ile içi de zaten çıkıyor. Daha sonra ortasından kılçığını tutuyorum ve çekiyorum. Bakın arkadaşlar ne kadar kolay temizleniyor. Bunu da göstermek istedim. Bilmeyenler, daha önce balık temizlememiş olanlar olabilir. Ayrı bir video yapmadım. Direkt olarak videomun içinde balık temizlemeyi de göstermek istedim sizlere. Tabii ki isterseniz daha sonra farklı balıkları temizleme yöntemlerini de sizler için gösterebilirim. Bu hamsi balığımızı bu şekilde çok rahat temizliyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş yapıyorum ki hem balığımız zarar görmesin hem de siz de rahatlıkla nasıl temizleniyor görün diye. Tabii ki çoğumuz biliyoruz fakat bilmeyen, yeni öğrenenler için göstermek istedim ben arkadaşlar. Baş kısmını koparıyoruz. Kopardığımızda zaten direkt iç kısmı da geliyor. Ve kılçığını tutup asılıyoruz. Bakın ne kadar kolay temizlendi. Sizler de görüyorsunuz. Bütün balıklarımızı bu şekilde iç kısımlarını temizleyelim. Kılçıklarını alalım. Mutlaka kılçıklarını almamız gerekiyor.
Ben bütün balıklarımı temizledim. Suyun içindeydi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bol suda balıklarımı yıkayıp suyunu süzdürüyorum. Ben yıkayıp süzdürdüm arkadaşlar. Şimdi kaseme koydum. Pilavını hazırlayacağım. Pilavı için tenceremize bir tepeleme yemek kaşığı tereyağımızı koyalım. Üzerine sıvı yağını da koyup yemeklik doğramış olduğumuz küçük küçük soğanlarımızı içine ilave edelim ve soğanlarımızı kavurmaya başlayalım. Soğanlarımızı ufak doğramaya dikkat edelim. Çok iri olmasın. Çünkü hazırladığımız pilavın içinde iri olduğu zaman inanın hoş görünmüyor. Soğanlarımız kavrulunca içine fıstığımızı ilave edelim. Bir yemek kaşığı fıstık kullandım ben, dolmalık fıstık. Ve bir çay kaşığı da domates salçası kullandım. Salça kullanmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Hafif bir renk vermesini istediğim için çok az kullanıyorum ben. Yıkayıp suyunu süzdürmüş olduğum pirincimi içine ilave ediyorum. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavurmamız yeterli. Ve pirinçlerimizi kavurmaya başlıyoruz. Tıkır tıkır oluncaya kadar kavuruyoruz arkadaşlar. Güzel bir pilavımız olması için bu önemli. Kavurarak yaptığımız pilavlarda iyice kavuralım. Benim pilavım artık yeterince kavruldu. Şimdi içine baharatlarını ilave ediyorum. Tuz, karabiber, tarçın ve yeni baharımız var arkadaşlar. Ölçülerini tam olarak sizler için yazdım. Bir yemek kaşığı da kuş üzümümüz var. Onu da içine ilave edip şöyle bir iki dakika daha kavuruyorum. Çok fazla değil artık, zaten güzelce pirinçlerimiz kavruldu. Baharatlar ile birlikte kavuruyoruz ve üzerine suyunu ekliyoruz. Ben 1,5 su bardağı pirincime 2,5 su bardağı su ekledim. Malzeme listemde de var arkadaşlar, göreceksiniz. Önce yüksek ateşte kaynadıktan sonra da kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Pilavımız pişerken de güveç kaplarımızı hazırlayalım arkadaşlar. İçlerini bol tereyağı ile güzelce yağlayalım. Hiç yağsız kısmı kalmasın. Pilavımız da gördüğünüz gibi suyunu çekti. İnce kıyılmış maydanozumu içine ilave edip karıştırıyorum. Ve ocağımın altını kapatıp demlenmeye bırakacağım.
Pilavımız demlenirken güveç kaplarımızı hazırlamaya devam edeceğiz biz arkadaşlar. Şimdi güveç kaplarımdan bir tanesini alıyorum. Bir tabağıma mısır unu koydum. Dış kısımlarını balıkların mısır ununa batırıp güveç kabıma yerleştiriyorum. Güveç kabımıza yerleştirirken üst üste koymaya dikkat edelim. Çünkü pişerken balıklarımız biraz çekeceği, yani küçüleceği için aralarda boşluk kalıp pilavı gözükecektir. Bunun için üst üste koyduğumuzda bu açılmalar olmayacak ve pilavı gözükmeyecek. Bu çok önemli. Balıklarımızı yerleştirirken de kenarından başlıyoruz. Ortada kalan boşluk kısmına son aşamada balık yerleştiriyoruz. Bu şekilde yaptığımızda da hoş bir görüntüsü oluyor. Yağlarken de kaplarımızı mutlaka tereyağı ile bolca yağlayalım arkadaşlar. Bu da çok önemli. Yoksa kabımızdan çıkartamayız. Balıklarımız yapışır. Gördüğünüz gibi ilk güveç kabımı hazırladım. Kenara alıp diğer güveçlerimi de hazırlıyorum. Bakın arkadaşlar, hepsini de hazırladım. Pilavım da demlendi. Şöyle bir karıştırıyorum. Çok güzel bir pilavım oldu arkadaşlar. Mis gibi bir iç pilav. Şimdi güveç kaplarımın içine pilavımı yerleştireceğim. Kaşığım ile hafif bastırıyorum. Çünkü pilavımız güzelce pişti. Ekstra bir pişmesine gerek yok. Onun için bastırıyorum ve kenarlarına sarkmış olan balıklarını üzerine kapatıyorum. Ve elim ile de bastırıyorum. Açık kalan kısmı olursa arkadaşlar yine aynı şekilde oraya da balığımızı mısır ununa batırıp koyalım ve tepsimize yerleştirelim. Bütün güveç kaplarımızı aynı şekilde pilavımızı yerleştirip üzerine balıklarını kapatıyoruz. Boşluk kalan kısımlarına da yine balığımızdan koyup kapatalım. Evet arkadaşlar, ben 5 tane güveç hazırladım. Benim balıklarım ile 5 güveç kabım doldu. Çok az da pilavım arttı. 2-3 yemek kaşığı kadar. Ve 190 derece fırında üzerleri kızarıncaya kadar pişirdim. Yaklaşık 25-30 dakikada rahatlıkla pişiyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi gayet de güzel kızardı. İyice kızarması gerekiyor. Kızarmazsa da iç kısımları daha çiğ kalacaktır. Üzeri bu kadar kızarınca yeterli geliyor. Güveç kaplarından ters çevirerek çıkartıyorum. Evet. İlk güvecimi çıkarttım arkadaşlar. Şimdi ikinciyi de çıkartıyorum. Çıkartmadan önce hafif kenarlarına bıçak ile dokunabilirsiniz. Rahatlıkla çıkması için. Şimdi bir tanesinin de içini açıyorum arkadaşlar. İç kısmını göstermek istiyorum pilavını size. Balığı çok güzel pişti. Pilavı ise tane tane, inanın harika oldu. Çok güzel, mis gibi kokuyor. Arkadaşlar, porsiyonluk yapmak istemiyorsanız küçük boy borcamda da yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde bolca içini tereyağı ile yağlayıp balıklarımızı yerleştirip iç harcını koyup ters çevirebilirsiniz. O şekilde de gayet güzel olur. Umarım dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olur ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.